Bazı insanlar zorluklar karşısında yıkılırken bazıları nasıl oluyor da yeniden ayağa kalkabiliyor? Aynı fırtınadan geçip farklı sonlara varmamızın nedeni şans değil. Bu bilimsel olarak güçlendirilebilen bir beceri, yani psikolojik dayanıklılık. Bugün dayanıklılığı artırmanın kanıta dayalı yollarını konuşacağız. Psikolojik dayanıklılık, kişinin stres, travma veya krizlere rağmen toparlanma kapasitesidir. Yani hiç sarsılmamak değil, sarsılsan bile yeniden dengeyi bulabilmektir. Psikolojik dayanıklılık üzerine yapılan araştırmalar bu özelliğin doğuştan sabit olmadığını, öğrenilebilen ve geliştirilebilen bir beceri olduğunu gösteriyor. Örneğin American Psychological Association dayanıklılığın en önemli unsurlarından birinin esneklik olduğunu vurguluyor. Yani hayata katı değil, akışkan bir şekilde yaklaşmak. Zorluklarla yalnız baş etmek dayanıklılığı azaltır. Aile, dostluklar, topluluklar gibi destekleyici ilişkiler koruyucu bir kalkan oluşturur. Araştırmalar güçlü sosyal bağların stresi biyolojik düzeyde azalttığını gösteriyor. Dayanıklılığı düşük bireyler kendilerine karşı kullandıkları zehirli dili değiştirmelidirler. Örneğin bir zorluk karşısında ben bittim demek yerine bu da geçecek demek zaman içinde çok ciddi dönüşümler sağlayabilir. Dayanıklılık duyguları yok saymak değil, onlarla sağlıklı bir şekilde baş edebilmek demektir. Duygu düzenleme becerileri geliştikçe stresle baş etme gücü de artar. Araştırmalar duyguların bastırılmasının stres hormonlarını yükselttiğini gösteriyor. Düzenli uyku, hafif egzersiz ve nefes çalışmaları zihinsel dayanıklılığı doğrudan etkiler. Nöroplastisite üzerinde yapılan araştırmalar bu tür alışkanlıkların beynin stresle başa çıkma yollarını yeniden yapılandırabileceğini gösteriyor. Bana neden bu oldu yerine bundan ne öğrenebilirim sorusu sorulmalıdır. Bakış açısını değiştirmek olayın üzerindeki duygusal yükü azaltır. İnsanlar bazen dayanıklılığı duygu göstermemek ya da her zaman güçlü görünmek sanıyorlar. Ancak bu bir yanılgı. Gerçek dayanıklılık düşebilmek, hissetmek, ağlamak ama yeniden ayağa kalkabilmektir. Yani dayanıklılık hiç sarsılmamak değildir.
Videolarımızı hayatına dokunmak istediğiniz bir deniz yıldızına gönderin, yorum yapın, abone olun.